Selam canlar, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir yay burçları. on altı yirmi iki Ekim haftası yay burçları, e, yükseleni yay, ay burcu yay ve güneş burcu yay olan arkadaşlarım için tarot açılımınızı başlatalım istiyorum. Canlar, siz de niyetlerinizi alarak başlatalım bakalım sizin burçlarınızı bu hafta ne gibi durum ve olaylar söz konusu sizin için yaylar. Hemen başlıyoruz. Siz de niyetlerinizi alın. Ben de niyetimi alayım. Tutkulu bir hafta sizin için yaylar. Kavuşmak istediğiniz bir kişi var. Ah be yaylar. Ateş grubu olduğunuz nasıl belli? Yeni bir başlangıç var bu hafta sizin için yaylar. Yeni bir başlangıç söz konusu sizin için. Şu kartımızdan da alalım. Devam edelim. Sizi de bekletmeyelim. Şifalandığınız bir haftadasınız. Hatalar yapıyorsunuz ve hatalarınızdan bir türlü ders almıyorsunuz. Yani bu bildi bile hatalar yapan yay burçları var arkadaşlar. Yaylar var aramızda. Yani bildiğiniz halde yapmaktan vazgeçmemişsiniz. Hala da aynı hataları yapmakta ısrar ediyorsunuz dedi kartlar. Evet, şifalanmak istediğiniz bir dönem içindesiniz. Tekrardan bir kelebek gibi yeniden bir doğuş, yeniden sıfırdan bir başlanma, karar aldığınız ve öz denetiminizle, mesleki bir ilerleyişiyle, ilerlemenizle başarının başkalarınca onaylanacağı bir haftadasınız. Kendi o başardığınız olaylar ve durumları başkaları, bir üst, ne bileyim müdürünüz, ne bileyim iş sahibi var ise bunlar sizin o başarınızı onaylayacağı bir hafta ve göz önünde olduğunuz bir hafta içindesiniz. Ateş grubu olan siz yay burçları çok tutkulusunuz. Bu hafta bir tutkunuz var. Cinsel çekiminiz yükselmiş, bir ilişki biçimi istiyorsunuz. Çok arzuladığınız ve güçlü istekte bulunduğunuz bir kişi var hayatınızda. Aşkı, tutkuyu, şehveti ve ihtirası onunla yaşamak istediğinizi söylüyorsunuz.
Önümüzdeki sizi çok daha iyi bir şey bekliyor aslında. Sizin için doğru olanı yapın. Ve siz yaylar bir ruhsal arayış, ruhsal olgunlaşma döneminde olduğunuzu söylüyorsunuz. Hülyalara dalmış, hayal dünyasında yaşayan, sinirinizi sakinlikle örten ve korkan bir hafta sizden geçecek. <laughs> Siz ama bu hafta bir kişiye çok fazla çekildiğinizi söylüyorsunuz. Ama sizler bir hata yapmışsınız. Hatanızdan ders almadıkça daha çok dibe çöktüğünüzü hissettiğiniz bir haftadan geçeceksiniz ve bu hatalar sizi yaptıkça daha da sizi dibe çökmesinden kaynaklı bir sonlanma yaşayacaksınız. Bu hatalarınızdan kaynaklı bir sonlanma yaşayacaksınız. Bu sonlanma yaşadıktan hemen sonra yeni bir başlangıç hayatınızda söz konusu. Yeni bir hayata başlayacak, amacınızı bulacak, geçmişinizi artık bağışlayacak ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendireceğiniz bir kişi, bir durum var hayatınızda. Ve çok istediğiniz bu kişiye artık gitme eylemindesiniz. Araba kartıyla yedili bir geçen zaman sürecinde bu kişiyi, bu durumu çok merak ediyor ve artık orada onun yanına gitmek istiyorsunuz ve fiziksel olarak da giderek bir tutku çalıştırdınız. Bu insana çok fazla aşkı, tutkuyu, şehveti ve ihtirası bununla yaşamak istediğinizi söylüyorsunuz. Geçmişinizi bağışlar ve şefkatli bir yaklaşımla değerlendirirseniz yeni bir başlangıçla evet bu ilişkiye yeniden canlanmasına sebep vereceksiniz. Eski bir ilişki olabilir bu. Ya da yepyeni bir ilişki, yepyeni bir kişi olabilir ve bu kişiyi hem özlüyor hem çok yanında olmak istiyorsunuz. Onunla artık zaman geçirmek, zaman geçirdikçe de onu tam anlamıyla tanımak istediğinizi, kavuşmak istediğinizi, maddi ihtiyaçlarınız sihirli bir beklenmedik bir şekilde karşılanması söz konusu. İyilik yapın ki iyilik görün dedi yaylar sizin için. Minnettar bir kalp vermek ya da almak. Bu hafta o minnettarlığınızı karşı tarafa, her kimse bu, ona sunacak ve onun da o minnettarlığını hissedeceksiniz. Sizler bir şeye kanaat etmemiş olmasını, olmanızdan kaynaklı hırs sahibisiniz. Bir kıskançlığınız söz konusu. Hasetten de gözünüz dönecek arkadaşlar. Kendi kendinizi yiyip bitireceğiniz şu günlerde, şu haftada artık dürüst olmayan bazı durumlar gün yüzüne çıkacak hayatınızda. Sizin, ee, sizin arkanızdan çevrilen işler bu hafta gün yüzüne çıkma olasılığının yüksek olduğunu bize söyler ve Sizler bu e, yalan dolan yapıldıysa, arkanızdan işler çevrildiyse bunlar tıkır tıkır karşınızda çıkarak çözümler bulacaksınız. Çözümlerle ne yapacağınızı tam olarak kestirdiğiniz ve bildiğiniz bir dönemdesiniz. Zekice ilerleyeceksiniz, aklınızla ilerleyeceksiniz, mantığınızı kullanacaksınız. Deneyimlerinizden yararlanarak ilişkilerinizden ziyade artık kariyerinize odaklandığınız bir hafta söz konusu. Kendinize ve sevdiklerinize de iyi davranacağınız, iyi bakmakla bakacağınız, her şeyi daha güzelleştirme yeteneği aslında sizde var. Pratik ve akıllıca ilerlemek istiyorsunuz bu hafta siz yay burçları. Bir ilişki yeniden canlanacak. Sonlanmanın, bir sonlanma, yeni bir başlangıç hayatınızda söz konusu. Kararlı ve öz denetiminizle bu hafta ilerleyeceksiniz. Önümüzde, önümüzdeki günlerde sizi çok güzel bir olay, bir şey bekliyor. Maddi ihtiyaçlarınız ise sihirli ve hiç beklemediğiniz bir şekilde karşıla, karşılaşacağınızı bize söyler. Hiç beklemediğiniz anda, hiç sihirli bir şekilde bu maddi sıkıntılarınız karşılanacağını söyledi bize. Sizin için dedi bize, günlerinizi de bir kişiye çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olduğunu da yeni bir başlangıç bu hafta sizin için söz konusu. Aklınızda ve düşündüğünüz bir partner, bir kişi varsa bu hafta bu kişiyle kavuşabilirsiniz. Ee, ve cinselliğinizle de gündeme gelebilirsiniz. Bu kişiyle arzuladığınız, bu kişiyle güçlü karşılıklı birbirinizi de istediğiniz tutkusal bir dönem, bir hafta söz konusu sizin için aldık, kabul ettik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın yaylar. Hoşça kalın.